İyi akşamlar dostlar. 22 Şubat 2024 tarihinde 6'yı 9 geçe seans kapanır kapanmaz Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bakın borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu genelde ya borsada hisse satmak için ya devretmek için arkadaşlar ya teminat niteliği kazansın diye dönüştürülüyor, onu söyleyelim. Peki burada bir tanesi dikkatimi çekiyor, özellikle söyleyelim. Hangi hisseler arkadaşlar? Avhol, Monditire, Kutusan, TAV Havalimanları, VBT, YZ Yazılım ve Yibitaş. Dikkatimi çeken arkadaşlar TAV Havalimanları Holding AŞ, Tepe İnşaat Sanayi Anonim Şirketi arkadaşlar 4 milyon lot arkadaşlar satışa dönüştürebilmek için, bakın burada yazıyor. Borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Tepe İnşaat Sanayi Anonim Şirketi arkadaşlar TAV Havalimanları Holding'deki hisselerinin 4 milyon arkadaşlar satışa konu edilmek amacıyla satıyor. Onun dışında Nezih Mekiker arkadaşlar 225 bin lot hissesini satmak için bu da aynı şekilde satışa konu etmek için başvuruda bulundu arkadaşlar. Avrupa Yatırım Holding'de Anıl Karayel ile İlker İlhan arkadaşlar yaklaşık ikisinin toplamı 100 bin lot civarında satışa başvuracak gibi gözüküyor. Diğerleri arkadaşlar incik boncuk 2000 lot, 0.2 lot, 0.1 lot, 1.6 lot öyle şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım hisseleri ne kadar etkileyecek önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Eğer ki devrediyorsa sıkıntı yok arkadaşlar ama satmaya niyeti varsa yandı gülüm keten alva olma ihtimali var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.